2019'daki Barış Pınarı Harekatı sonrası uygulanan yaptırımlar Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın yeni başkanlık kararnamesiyle kaldırıldı. Suriye'deki mevcut duruma göre yapılan revizyonla önceki metinde yer alan Türkiye'ye yönelik tüm yaptırımların kaldırıldığı duyuruldu. Türkiye bu kararla önemli bir diplomatik zafer kazanmış oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Suriye'deki güncel duruma ilişkin ilave düzenlemelerin yer aldığı 14.142 sayılı yeni başkanlık kararnamesini imzaladığını kongreye bildirdi. Biden, yeni başkanlık kararnamesinde 14 Ekim 2019'da dönemin başkanı Donald Trump'ın imzasıyla yayımlanan 13.894 sayılı kararnameyi revize ederek önceki metinde yer alan Türkiye ile ilgili tüm ifadeleri çıkardı. Biden'ın bu adımı 2019 yılındaki kararnameden Türkiye'nin tamamen çıkarılmasını uzun zamandır talep eden Ankara'nın hukuki anlamda önemli bir kazanımı olarak değerlendirildi. Kongreye gönderdiği bildirimde Biden, Suriye'deki durumun 2019'dan bu yana ciddi şekilde değiştiğini ve o kararnameye konu olan askeri operasyonu ile ilgili gündemin geride kaldığını ifade ederek şu değerlendirmelerde bulundu. Bu kararname 13.894 sayılı başkanlık kararnamesinde atıf yapılan bazı operasyonların 5 yıl önce sona ermiş olduğu gerçeğine dayanarak o kararnamede asgari değişiklikler yapmaktadır. Özellikle düzenlenen yeni kararname kapsamında Amerika Birleşik Devletleri, Suriye'nin barışı ve güvenliğini, istikrarını veya toprak bütünlüğünü tehdit eden ya da ciddi insan hakları ihlallerine neden olan bu tür eylem ve politikalara doğrudan ya da dolaylı olarak katılan veya katılmaya teşebbüs eden kişilere yaptırım uygulama hakkını korumaktadır. Biden'ın yeni kararnamesiyle Amerika Birleşik Devletleri, Suriye'de barış, güvenlik, istikrar veya toprak bütünlüğünü tehdit eden kişilere halen yaptırım getirebileceği notunu düşerek Suriye'ye ilişkin politika yapım süreçlerine güncel koşullara göre revize etmiş oldu. Dönemin Amerikan Başkanı Trump'ın imzasıyla 14 Ekim 2019'da yayımlanan başkanlık kararnamesinde Türkiye'nin Suriye'ye yönelik Barış Pınarı Harekatı dolayısıyla yaptırımı öngörülmüştü. Bu kapsamda Amerikan yönetimi Milli Savunma Bakanlığı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'le İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yaptırım kararı almıştı. Harekatın sona ermesiyle Trump 23 Ekim 2019'da bu yaptırımların kaldırılması talimatını vermişti.